Arkadaşlar böyle bir giriş yapmak istedim. Ee, ne oldu? Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bize gerekli eşyalar. Buradan şeyi alıyoruz. Neredeydi o? Evet. Örs. Örs alıyoruz. Bir tane kılıç alıyoruz. İki vuruşluk bir kılıç arkadaşlar. Evet, kılıçlar buradaydı. Bir tane böyle bir kılıç. Elmas kılıç. Evet, şimdi bize ne lazım idi? Kitap tabii ki de. Keskinlik. Kes. Buraya keskinlik yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, zaten kendisi geliyor. Keskinlik üç alacaksınız arkadaşlar. Buraya örsümüzü yerleştiriyoruz. Şimdi kılıcımızı, evet, gördüğünüz gibi böyle. Bir tane şöyle yaratayım arkadaşlar buraya. Köylü. Burada köylü yumurtasını hemen bulalım. Buydu köylü yumurtası. Bakın, bekle birini yaratayım, ona birazcık uzun. Bir. Kaçmadan çık. Gördüğünüz gibi buna da bir tane vurduğum için çık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yaratmak oluyor. Biraz ciddi edelim arkadaşlar burada. Evet, burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay.